Dursun ya. Oo. Kötü. Şimdi bir tane daha hayvan gelirse yandık. Bakın çünkü Assassinate işe yarayacağı belli değil arkadaşlar. Assassinate siz ne yapmak istiyorsunuz? Okkalı baba yaratığa. Belli değil. Kel'Thuzad çok yavaş zaten. Allah Allah. Yani Backstab'li Emperor Cobra harika. Deadly Poison da hoş. Bakalım vuracak mı? Vurmaması lazım tabii. Oy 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 oy. Onun nesi biraz güzel. Ha şöyle şöyle aptalca hareketler, aferin. Bunlarla gelin bana. İyi oyunculukla falan değil, aptallıkla gelin bana. Aferin sana. Aferin çocuğum. Aferin. Bu arada Dark Peddler koyunca, görünce bilgisayarları kırmanın eşiğinden döndüğüm sahne geldi aklıma. Adama 5. tur Sea Giant indim, hatırlıyor musunuz? Dark Peddler indi, Corruption Discover etti. Abi bu nasıl deste? Bu ne oğlum? Sen ne yapıyorsun lan öyle? Bu Discovered kart değil mi? Değil. İki tane Discovered kart var o zaman adamın elinde şu an. Peki. Mesela şimdi Mortal Coil olsa kötü olur değil mi? 2 bölü 2 ile vurup Mortal Coil atarsa. Oğlum bu nasıl deste lan böyle? Vay anasını. Efendim? Bayağı kötü bir hareket miydi o acaba? Destesi yalnız. Destesi manyak bu arada, söyleyeyim de. Çok güzel destesi. Öldürelim abi. İki Dark Peddler. Zombie Chow. Yani bu Discovered mıydı bir dakika? Bu Discovered değildi değil mi? Şimdi Discover edilmiş bir kart var elinde hala. O önemli. Biri Abusive Sergeant'ı, bir tane daha Abusive Sergeant çıkartabilir tabii. Güzel. Bakın bir nebze adam olduk şimdi. Şöyle yapalım. Ah be abi, bunlar ne ya? Çok yavaş kağıtlar bunlar. Ben istemiyorum bunları.
İki mana boşa gitti. Çok kötü oldu ya. Ya da gitmesin abi. Gitmesin. Arkadaşlar çok iyi bir hareket değil ama bak masa dolsun diye yaptım yani. Çünkü bakın şimdi masayı doldurunca Kel'Thuzad geliyor. 3 turu kaldı yani. Eğer benim masa yaratım sağ kalırsa şimdi bakın bir de ilk gece okkalı yaratığa şey var. Assassinate'im var. Ha, bunu bekliyordum açıkçası. Bunu bekliyordum. Ve o kadar iyi olmadı tabii. Değil mi? Şimdi ona Assassinate desek mi?
Done.
Arkadaşlar hafif risk olacak ama yaratığımı sağ bırakma amacıyla Assassinate diyeceğim onu. Bir tane daha yalnız dağılırız değil mi? Bir tane daha Dread Inferno derse. Ama tabii artık kolay değil yani arkadaşlar. Çok set var. Aynı karttan birkaç tane. Ama çok ezer yani. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmayı düşünüyorum açıkçası. Tamam bu güzel, bu kabul, bu kabul, bu kabul.
Ready, sir.
Kart mı çekiyorsun? Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim elimden gelen yani ne yapmaya çalışıyorum? Yaratıklarımı sağ tutmaya çalışıyorum ki Kel'Thuzad geldiğinde şimdi geliyor biliyorsunuz.
To battle!
Arkadaşlar bunu artık aradan çıkartalım değil mi? Bu beni geriyor yani. Gerek yok yani. Hazır rahatken bakın rahat olmasam tabii elleşmem de. Şu an kafam rahat temizliği vereyim. Çünkü şimdi tur gelince açacağım Kel'Thuzad'ı bay bay. Açamayabilirim tabii ayrı konu. Yani adam iyi bir şey yaparsa ama yani şu masayı temizleyecek bir pozisyon bırakırsa dağıttık. Shadow Bolt. Yes. Bitti değil mi oyun? Selam kanka.
Minions, servants, soldiers of the cold dark, obey the call.
4 7 8. Divine Shield geliyor değil mi? GG oldu. Bay bay kanka. Ya bir kere kazandırsan arkadaşlar yani hayvan gibi Power Legend'dır yani. Bir kere kazandırsın yani. Bak bir tane çok çok zayıf bir herifi açtık da onu saymıyorum. Yani şu an daha ilk defa kazandırıyor Duke. Concede yok.
Just me and Mr. Bite.
Abi dalga mı geçiyorsun? Tam anlamadın galiba kağıdı.
Buying or selling.
Bak mesela misplay. Bunu inip corruption atması lazım buna. Yani varsa eğer. Selam kanka.
Put this apple On your head.
İki yaratık yenemiyorum değil mi hiçbir şekilde? İki yaratık hiçbir şekilde yenemiyorum.
For the Lich King!
Mükemmel. Şansa bakın. Güzel oldu.
Done.
Şimdi arkadaşlar neden bunu öldürdüm? Ne olacak ki ondan yani? Ne yapacak? Shadow Flame atabilir sadece. Artık onu da atıyorsa. Shadow Flame ezer yalnız. İki yaratık gelip Shadow Flame yani.
Engaging TC-130 mental dislocator.
Amanın. Amanın. Şimdi Shadow Flame. Ne oldu? Misplay yaptı sanki. Öyle mi? Varmış vallahi ikinci. Abi Kel'Thuzad var. Kel'Thuzad anlıyorsun değil mi ne yaptığını Kel'Thuzad'ın?
Pray for
O etmesi lazım. Yani artık tamam. Mind Control tek tek kabul edebiliyorum da Kel'Thuzad'ı alır falan dediğine göre. Bir kere kazandırsın la artık. Hiçbir işe yaramamış daha. 10.